Valla tamam hani şehirler arası falan güzel yollar yapıldı da şu şehir içindeki yolların da revize edilmesi lazım. Bu scooter falan kullananları görüyorum. Kask yok kafada, ne bileyim işte iki kişi falan hala biniyorlar. 100 defa söylendi. 3 yıldan beridir söyleniyor. Kask takın. İki kişi binmeyin şunlara. Hala biniyorlar ha kardeşim. Hala biniyorlar. Yani vatandaş kuralları takmıyor, kanunları takmıyor. Öbür taraftan zaten küçücük aletler, kaporta sensin. Şu kadarcık şeyi var, ben de bindim daha önce hiç beğenmedim. Şu kadarcık şöyle tutuyorsun falan. Şu azıcık şöyle çevirsen lap diye zaten bütün vücut o tarafa doğru gidiyor falan. O bana riskli geliyor. Biraz daha geniş olsa onlar daha iyi olur. Kontrolünü kaybediyor insanlar çok küçük olduğu için falan çünkü. Çok bir anlık böyle döndüğü için falan. Neyse. Şey gördüm, bir tane kaza gördüm. Arabanın biri scooterlı iki çocuğa çarpıyor. Twitter'da. Özelden attılar sağ olsunlar. Buradan selam iletiyorum. Adı neydi kim bilmiyorum şu an sabahın saat 4'ünde. Uykum kaçtı açıkçası. Saat 10'da yattım akşam. 11, 12, 1, 2, 2 saat falan, 4 saat uyudum. Şimdi 2 saattir tavana bakıyordum. Bir de geleyim dedim. Uykum yok. Böyle video falan çekeyim size dedim. Twitter'ı bir açtım. Yine olumsuzluk yani kardeşim ya. Bu Twitter'dan Twitter'ı yani kullanmak tamam güzel ama bir de bu son telefon muhabbetinden sonra iyice tırstım yani Twitter'dan. Birdenbire lap diye ekranda telefonun çıkıyor diye 2 gündür Twitch'te yayın açamıyorum. YouTube'da yayın açamıyorum korkumdan. Acaba telefonum mu görünecek, ne olacak? Bankaya bağlı, muhasebeye bağlı, ona buna bağlı. Ne yapalım yani, yayın yapıyoruz diye 10 tane numara mı alalım? Tamam anladım yani işte şey yapacakmışsın. Neydi o? Anonim hesap, yan hesap, bilmem ne hesap falan filan carcurt. Neyse. Mevzular bunlar. Tamam yani güzel yollar falan yapıldı edildi de şehirler arası, şehir içi falan da aynı özen gösterilsin. Bilmiyorum, karayolları mı bakıyor, belediye mi bakıyor, neyse ne. Yapılsın yani kardeşim bu. İnsanlar ölmesin. İki tane çocuk oradan normal şeyde fırlıyor. Yola fırlamıyor yani, normal yollarında gidiyorlar yavaş yavaş gecenin körü. Arabanın bir de hızlı bir şekilde onlara çarpıyor. Duramıyor tabii. Ama yani yaya geçidi mi bilmiyorum. Şu araçların da yani artık şu yaya geçidinde durun durun diyorlar. Bekleyin diyorlar. Kanun kural bilmem ne çıkarıyorlar. Millete bakıyorum hala vatandaş uymuyor. O video özelinde demiyorum. Tam net göremedim orada şimdi. Araç sahibini de suçlamayayım. Kimseyi suçlamayalım. Belki çocukların hatası, belki oradaki araç sahibinin hatası, bilmiyorum. Neyse ne. Belki ikisinin de hatası değil. Adam yolunda gidiyor, çocuklar yolunda gidiyor. Birdenbire ağacın arkasından çocuklar çıkınca arabada duramıyor. Ama gördüğüm kadarıyla çok hızlı geliyor. Videoyu falan atarım belki bu videonun altına falan.
Durumlar bunlar. Sevgili takipçilerim, lütfen yani araç kullanırken yavaş kullanın. Kurallara uyun. Bu hangi araç olursa olsun. Yürürken bile uyun kurallara. Kaldırımda yürürken bile altınızda araç maraç olmasın sizin bacaklarınız. Yine kanuna kurala uyun. Sağdan gidin. Soldan gelsinler falan. Sakin. Koşmayın. Acele etmeyin. Zırt pırt hareket çekmeyin. Bacağınız burkulur, kırılır, bir şeye çarpar. Mazgala bir şeye düşersiniz telefonla konuşurken fark etmezsin. Her şey olabilir. İlla altında araba, motor, scooter bilmem ne olmasına gerek yok. Hala deli oluyorum şu scooter lafına da. Biz scooterları motosiklet olarak bildik. Motorların küçükleri olarak bildik. Nereden çıkarttılar bu scooter lafını da yani. Neyse. Başka ne anlatacağım ya? Dur pause edeyim, düşüneyim, belki vardır bir şey. Gerçi böyle kazalarda kask taksan ne olur yani? Iron Man suit taksan ne olur yani o kazada? Atarım videoyu bu videonun altına. Şeye, tepe yorumuna. Ne o? Yorum kısmında sabitlenen yoruma oraya atarım. Çok beyin hücrelerimiz ölüyor böyle şeylere bakmaktan habire ya. Habire olumsuzluk olumsuzluk bilmem ne böyle bakıyoruz ediyoruz sürekli internette ya. Kendimi uzak tutmaya çalışıyorum mümkün olduğunca. Bu sefer özelden bana atıyorsunuz sürekli ya. Şu DM'imi de kapatamadım gitti arkadaş ya. Kapatıyorum bu sefer önemli bir şey oluyor. Adam bir şey diyeceğim diyor. Tamam diyorum. Bu sefer önemsiz bir sürü şeyler atanlar çıkıyor yani. Benim psikolojimi bozmayın oğlum. Salak salak böyle zırt pırt böyle yok ölüm videoları bilmem ne yok şunu gördün mü buna baktım ya. Gidin abi ne yapıyorsanız yapın kişisel hayatınızda bakın ya. Negatiflik istemiyorum hayatımda yani. Hadi bay bay.